Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Bugün e, sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars videosu ve challenge'la karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yine beş maçta tek Mortis'le Knockout'ta çifte blöf haritası yapacağız. Belki yıldız şey miydi neydi? Yani yıldız topluyordunuz ya, onun etkinliğin adını unuttum. İşte o çıkarsa ondan da yapacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videoda e, görevler gelmişti. Görevleri yani challenge yapmayacağım. O zaman o yüzden challenge yapmayacağım. Onları yapacağım. Ama yapmayacağım ya, onları şu an yapmayacağım. Çünkü çok uzun sürüyorlar. Yani o yüzden arkadaşlar kisa arkadaşlar o yüzden yine de challenge yapacağız. Arkadaşlar ben sana bay bay dedim. Ve bu maçı başarıyla bitirdik. Ve şimdi tekrar oyna deyip öbür maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, on beş rütbe yapabilirim bence. Bu kazanmalarla kazanırız belki. Bu kazanmalarla belki bunu on beş rütbe yapıp birazcık yıldız puanı alırız. Birazcık. Ay kaçıyorum kaçıyorum ben. Kaçıyorum. Hayır. Birinin üzerine oturdum. Kaan hayır hayır. Ultimi attım. Ultimi attım. Ultimi attım, o öldüm. Bir tane Kaan'a sıksam direkt ölür ya abi. Ha ne yapıyorsun ha? Ultinden kaçsana. Abi ultiyle kaçsana ya. Onun, onun ultisi dolu değilken bile. Ana şimdi dolmuş. Çünkü onunki öyle dolduğu için. Kaybedeceğiz bu maçı yani. Epey ortada kaybedeceğiz çünkü üçe bir yani. üçe bir. Daryl zaten bir şey değil. Daryl zaten direkt öldürür. Arkadaşlar bu ikinci maçımızdı. Şimdi üçüncü maçımıza geçiyoruz. Ee, toplam falan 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 falan. Arkadaşlar Mortis'im var ve Arkadaşlar mesela böyle Mortis'te şey yaparsınız, böyle tek hesaplaşmaya girdiniz. O da basıyorsunuz böyle böyle kalıyorsunuz. Duvarda takılı kalıyorsunuz. Çok kötü ya. Ben onu iki kez böyle yaşamıştım. Oh hayır. Hayır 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 hayır. Olamaz olamaz. Ana o neydi? Ha doğru arkadaşlar, o onun aksesuarı. Geliyorum. Yürüme gidiyorum. Ya ben yürüme gidiyorum. Ya yürüme gitti şimdi. Doğru babam polis, ne yapayım? Ana oğlumu çekti öldürdüm. Helal. Helal olsun. Helal olsun yani. Ne diyeyim? Öldüm. Arkadaşlar benim de büyücü halim var yani. Hava atmama gerek yok. T T R şey şey şey. Ben kaç yürüme gidiyorum. Yürüme gitti şimdi. Hadi yaptığın gibi yine tek de öldürürsün. Ama bye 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 bye. Pıtı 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 samo. Evet, üçüncü maçımıza yine de geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer üçüncü şeyimiz tek hesaplaşma olacak. Süper bunu yaparım, kostüm alırsın diyor. Ee, evet tabii ki de ben aldım bile. Uh, şu arkadaşlar Rico ve Sandy'ye de geldi. On yeni aksesuar bir de, bir de Stu'ya da gelecek bildiğim kadarıyla. Stu'ya da gelecek, ona da gelecek, buna da gelecek. Bir sürü gelecek yani. Muhammed, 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 Muhammed abi. Abi, anlatacağım abi. Muhammed, Muhammed beni öldürecek. Lord No Spike. Ya öyle bir karanlık Lord Spike diye yok muydu? Ha, ana. Muhammed, Muhammed. Lord No Spike. Bende Mortis var, ben de Lord'um o zaman. Yeah. Arkadaşlar zaten Lord Enzel onu, onu çok seviyorum.
Kaçamazsın. Hiçbir yere kaçamazsın. Tahacık hiçbir şey, hiçbir yere kaçamazsın. Bu, anca böyle kaçarsın işte Tahacık. Hayır bu get ready. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır beni öldüremezsin. Hayır, o için öldüremezsin yani. Çünkü ben Mortis. Bu yüzden Mortis oldum ya. Yaşasın. Hesaplaşma. Allah Allah. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Son maçımızı yapacağız. iki yüz tane güzel. Okey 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 okey. Çok iyi çok iyi çok iyi. iki yüz. iki yüz aldık. Yani dokuz yüz yirmi. Bakayım buraya böyle büyük kutu falan gelmiş. Evet arkadaşlar dört maç oldu ama bugünkü videomuz ee, bu kadar. Daha yine Brawl Stars videoları istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı ve zil butonunu tümünü açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.